Frigler. Frigler antik çağda Orta Anadolu'da yaşamış bir halktır. Anadolu tarihindeki en farklı uygarlıklardan biri olan ve kökenleri Balkanlar olan Frigler, tarih sahnesine M.Ö. 750 yıllarında çıktılar. Fakat o tarihlerde Frigler pek de bilinmiyordu. O tarihlerde Yunan halkıyla beraber yaşayan Frigler, Yunan halkı üzerinde büyük etki sahibi olmuştur. Frigler, M.Ö. 1200'lü yıllarda Anadolu'ya göç etmeye başladılar. Frigler o tarihlerde dağınık boylar şeklinde yaşıyorlardı. Bu da onların siyasi bir yapılanma içine girmesine olanak vermiyordu. Frigler ilk siyasi birliğini sağlayacak yer olan Anadolu'ya geldiler. Burada bugünkü Eskişehir, Afyon ve Kütahya'nın bulunduğu topraklarda yaşamaya başladılar. Fakat Roma ve Yunan kültürünü barındıran Frigler Anadolu'ya alışmakta epey zorlandılar. Bazı kaynaklara göre Trakya, bazılarına göre ise Hint, Avrupa kökenli bir kavimden gelen Frigler, Anadolu'da var oldukları süre içinde Helen, Geç Hitit uygarlıklarının ve bunların yanında Kelt kültürünün etkisi altında kalmıştır. Hitit İmparatorluğu'nun yıkılmasının ardından Frigler için beklenen an gelmişti. Frigler, Kral Gordios önderliğinde siyasi birliklerini kurdular. Kral Gordios son derece güçlü bir kraldı. O zamanlarda daha devlet kelimesi bile ortada yokken tüm boyları birleştirmek müthiş bir zeka ve güce sahip olduğunun bize kanıtıdır. O kadar ki başkentlerin ismi bile krala aittir. Gordion şehri. Tabi en güçlü kralları Gordios değildi. Friglerin en güçlü kralı Kral Midas'tır. Kral Midas efsanelere konu olacak kadar Frigleri zirveye taşımıştı. Friglerin en büyük avantajı o dönemde güçlü bir devlet olmamasıdır. Bu yüzden Roma dönemine kadar ayakta kalabilmişlerdir. Friglerin ölüleri gömmesi de ayrı bir olaydır. Frigler ölülerini tümülüs ya da kayalara oyulmuş mezar odalarına gömerler. Gömülen kişi soylu ise bu odalar daha geniş oluyordu. Bu geleneği Frigler batıdan getirmiştir. Çünkü Makedonya civarlarında da bu tür mezarlar vardır. Frigler mimari konumda da ileri gitmiştir. Bunun en büyük örneği yaptıkları mezar odalarıdır. Madencilik işinde de ileri oldukları kullandıkları malzeme ve teknikten apaçık ortadadır. Yeryüzündeki birçok medeniyetin de tarihte benimsediği üzere doğurganlık ve bereketi simgeleyen ana tanrıca inanışı Frigler tarafından da benimsenmiştir.
Ana tanrıça inanışına göre şekillenen Frig dini, Matar olarak anılan ünlü bir tanrıçaya ya da içinde barındırır. Tanrıçayı da içinde barındırır. Bu Frig dinine dair elde edilen bilgilere göre ilk tanrıçadır. Yazılı kayıtlarında rastlandığı üzere Matar, anne anlamına gelmektedir. Frig, Kimer Savaşı sonunda Kimmerler Frigya'yı istila ederler. Kral Midas bu yenilgi sonucunda intihar eder. Kimerlerin yaktığı Gordion kentinden kaçan Frigler, küçük beylikler halinde bir süre daha varlıklarını sürdürseler dahi daha sonra Lidyaların egemenliğine girerler. Fakat Frigler yenilseler de Roma dönemine kadar Anadolu'da söz sahibi olmuş bir medeniyettir.